Savur saçlarını rüzgara. Sıra dağlar eskiden de böyle yeşildi. Yine böyle eserdi rüzgar. Ne gündüz böylesine karanlıktaydı, ne gece korkudan eserdi. Korkma, savur saçlarını rüzgara. Savur ki saçların rüzgarda dalgalansın. Gözünden gönlüme düşsün o sevda. Patika yollar eskiden de böyle güzeldi. Dolambaçlı, kıvrım kıvrım endamlı. Gül teninde her yanımız çiçek kokardı. Ne kurtların uluması yolculuğa engeldi, ne çakallar bu kadar tilkiye benzerdi. Aldırma, savur saçlarını rüzgara. Savur ki saçların rüzgarda canlansın. Kışından yazıma sürsün o şanlı kavga. Sokaklar, duvarı yüksek, kapısı kilitli, dar sokaklar. Gelip geçenin her biri ayrı hüzün, apayrı keder. Eskiden de böyle imkansızdı vakitler. Göz göze geldiğimsin demeye ne hacet? Anlatsana, savur saçlarını rüzgara, savur ki saçların rüzgarda havalansın. Vakitsiz göçünden göğsüme değsin o kara.